Rüyada gam görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Gam görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada gam görmek. Gam bakınız, üzüntü. Rüyasında kendisini gamlı bir durumda gören kimse ertesi gün eğlenceli ve uzun dakikalar geçirecek demektir. Rüyasında kendisini gamli ve aglar gören bir kimse, hiç beklemediği bir müjde ile sevinecek demektir. Bir baska. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.